Yakalandı Melis. Arkadaşlar iniyor. <laughs> Yakaladım seni de yakaladım. Merhaba arkadaşlar. Melis ve Mertcan'ı bugün parka getirdim. Oradan in Mert, oradan in. Şuradan Mert. Şuradan. İnebilir misin? Dur ben geleyim, dur. Nereden çıkacağım? Çok kocaman bir park arkadaşlar. Dur Mert, ben geleyim. Sen mi geliyorsun? <laughs> Hadi. Hadi çık. Çıkabiliyor musun? Aldı Mertcan terliği sonunda. Abla aldı. Sen şununla nasıl çıkıyorsun? Ama dikkat et, düşersin.
Arkadaşım.
Yakalayayım mı ben sizi? Ama ben onunla yakalayamam. Ben Mertcan'ı yakalayacağım. Mertcan'ı yakalıyorum ben. Sen aşağıdasın, nasıl yakalayayım ben seni? Ay aman tanrım. Ben düşeceğim. Mertcan neredesin? Merhaba. Yakalayacağım seni Mert. Mert, Melis nerede ya? Ay ben tekrar oraya inemem. Nereye? Hani Melis, Mert? Mertcan nerede? Ben oradan nasıl ineyim?
Orada, orada, orada.
Nerede? Aman tanrım. Mert! Sen nereye gittin oraya? Ben oraya nasıl gelebilirim? Nasıl geleceğim ben oraya? Ben yakalayacağım sizi. Ah, Melis oradan geliyor arkadaşlar. Melis oradan geliyor. Ben karşısına çıkayım. Mertcan nerede? Ben burada mı saklansam? Ben burada mı saklansam acaba?
Ben saklanmaya çalışıyor anne.
Saklanacağım ben burada ya. Ben şurada saklanayım arkadaşlar.
Aa, gördüm seni. Mert.
Melis oradan görüyor <laughs> kamerayı arkadaşlar.
Anne orada saklanmış, baksana.
Ay! <laughs> Buldunuz beni. Nasıl ineyim ben? Ay şuradan ben nasıl ineceğim arkadaşlar, çok küçük ya, korkuyorum. Çok dar. Aman tanrım. Aman tanrım kafam. Allah'ım ses de geliyor arkadaşlar. Bu nasıl bir merdiven? Ay. Buradan nereden ineceğim? Buradan nasıl ineceğim ben? Ben buradan nasıl ineceğim?
Mertcan ya. Nasıl kayayım ben? Burada yerim olmaz ki. Olmaz burada böyle. Ben nasıl ineceğim? Gelip yakalayacağım ben seni. Seni yakalayacağım ben. Koşma. Ay ben bir çıkabilsem hızlı. Burası çok dar arkadaşlar. Çıktım sonunda. Sonunda çıktım. Geliyorum. Yakalayacağım sizi. Aman tanrım. Aman tanrım. Hoppa. Çok hızlısınız. <laughs> Melis'i yakalayacaktım ya. Kaçtı. Nasıl yakalayayım seni? Yakalamıyorum. Ablası nerede? Melis nerede? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yakalayacağım. Yakalayacağım seni. O oldu. Yakalandı Melis. Melis yakalandı arkadaşlar.
Haksızlık.
Hayır. Hayır, oyun niye dursun? Hadi in. Hadi in. Düşersin öyle. Ben gidiyorum. İniyor arkadaşlar, iniyor. Yakaladım. Seni de yakaladı. Seni de yakaladı. Seni de yakaladı. Seni de yakaladı. Nereye gidersin? Nereye gideceğim? Yakaladım ama seni. Dikkat et, düşme. Hadi bakayım kay. Oh, yoruldum. Mert, kayar mısın? Melis patenli olduğu için ben yakalayabildim onu. Yoksa yakalamazdım. Yoruldum ben ya. Su da almadık yanımıza. Su nerede satıyorlar acaba? Oh. Evet arkadaşlar, ben ikisi de yakaladım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.